Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle kremalı kedidili pasta tarifi paylaşacağım. Çok kısa zamanda pratik bir şekilde hazırlayabileceğimiz bu harika pastamızı ister 5 çayında isterse de çocuklarımıza dilediğimiz zaman yapıp ikram edebiliriz. Gerçekten çok kısa süre içinde hazırlanıp hemen dolaba kaldırabileceğimiz harika bir pasta. Evet, şimdi hiç beklemeden hemen bu kremalı kedidili pastamın tarifine geçiyorum. Bu harika tarifimiz için malzemelerimiz şu şekilde. Şöyle 1 litre sütüm var. 1 su bardağından bir parmak eksik un, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı dolu dolu mısır nişastası. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ben tatlılarımda genelde mısır nişastası kullanıyorum. Ve şöyle bir pakette toz vanilyam var arkadaşlar. Malzemelerimiz bu şekilde. İlk olarak pastamızın kremasını hazırlayacağız. Bunun için şöyle uygun bir tencereme malzemelerimi alacağım. Evet, bütün malzemelerimi tencereme ilave edeceğim. Gerçekten 10-15 dakika gibi kısa bir sürede hazırlanan harika bir tarif arkadaşlar. Koca bir borcam dolusu pasta yapacağız. Çayın, kahvenin yanında çocuklarınıza, misafirlerinize, sevdiklerinize ikram edebileceğiniz harika bir tarif. Şimdi sütümü de ilave edeceğim. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Topaklanma olmaması için ocağıma almadan önce şöyle güzelce karıştıracağım. Evet, şimdi tenceremi ocağıma alacağım. İlk olarak kaynayana kadar orta hararetli ocakta, kaynadıktan sonra kısık ocakta şöyle göz göz olana kadar muhallebimi pişireceğim. Karıştıra karıştıra pişireceğim. Evet arkadaşlar, muhallebim pişti. Koyulaşana kadar pişirdim. Ocaktan aldım ve şimdi sıcakken üzerine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Ve tereyağı da eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Tereyağını ocaktan indirdikten sonra ilave ediyoruz arkadaşlar. Tamamen yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımız hem muhallebimize çok daha güzel tat verecek, hem de muhallebimizin daha parlak, kıvamlı olmasını sağlayacak. Görüntüsünün daha güzel olmasını sağlayacak.
Evet, tereyağımız artık eridi. Şimdi bir kenara alacağım ve ara ara karıştırarak soğumasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, pastamızın kreması kenarda soğurken ben de şimdi kedi dili pastamızda kullanacağım çikolata sosumu hazırlayacağım. Şöyle bir paket hazır çikolata sosum var. Sosumu tencereme alacağım. Ve üzerine 2 su bardağı klasik 200 mililitrelik bardakla 2 su bardağı süt alacağım. Normalde pakette 2,5 su bardağı yazıyor ama 2 su bardağı yapıyorum. Daha koyu kıvamlı olmasını istiyorum çikolata sosumun. Sizler de bu şekilde yaparsanız sosunuzun kıvamı çok daha iyi olur. Şimdi güzelce şöyle bir karıştıracağım. Tamamen karıştıktan sonra ocağıma alacağım ve koyulaşana kadar çikolata sosumu pişireceğim. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuz artık pişti. Ocaktan aldım. Ve şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim. Güzelce eriyene kadar karıştıracağım. Tereyağı ilave etmeden de olur ama tereyağı inanın çok daha parlak, çok daha güzel olmasını sağlıyor. Pastamızın görüntüsü çok daha güzel olacak böylelikle. Tereyağımı tamamen eriyene kadar şöyle karıştıracağım. Evet, yağım eridi ve şimdi ara ara karıştıracağım çikolata sosumu tamamen soğuyana kadar. Kabuklanmaması için bu şekilde ara ara karıştırarak tamamen soğumasını sağlayacağım. Çikolata sosumuzu kesinlikle sıcakken kullanmayacağız. Tamamen soğuduktan sonra kullanacağız. Evet arkadaşlar, pastamızın kreması ve çikolata sosu kenarda soğurken ben de şöyle büyük boy borcama kedi dili bisküvilerimi yerleştireceğim. Şöyle hemen süte bandırıp alacağım. Hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Çok çabuk yumuşadığı için kedi dili bisküvilerimiz hiç bekletmiyoruz. Hemen bandırıp şöyle yerleştireceğim borcama. Evet arkadaşlar, kedi dili bisküvilerimi şöyle borcama yerleştirdim. Ve şimdi bunu bir kenara alacağım. Ve kremamı hazırlayacağım. Kremam da tamamen soğudu. Şimdi kremamın üzerine bir paket toz krem şanti ilave edeceğim. Ve çırpıcı ile güzelce ipeksi bir kıvam alana kadar çırpacağız. Evet, kremamı çırpıcı ile güzelce çırptım. Ve şimdi şöyle spatula ile kenarlarını güzelce toplayacağım. Ve spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Evet, kremam artık hazır. Şimdi kremamı kedi dili bisküvilerimin üzerine yayacağım.
Kremamı kedi dilleri bisküvilerimin üzerine güzelce yaydım. Güzelce düzelttim. Çikolata sosum da artık soğudu. Şimdi çikolata sosumu da pastamın üzerine gezdireceğim. Evet arkadaşlar, kedi dili pastamız artık hazır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım ve en az birkaç saat tamamen soğuyana kadar bekleteceğim. Daha sonra dilediğimiz gibi süsleyerek servis yapacağız. Evet arkadaşlar, kremalı kedi dili pastamız buzdolabında 3 saat boyunca dinlendi. Güzelce soğudu ve üzerinde süsledim. Toz Hindistan cevizi ile ve şöyle şekerlemelerle süsledim. Görüntü olarak da gerçekten muhteşem oldu. Tadı da inanın o kadar güzel. Evet, şimdi sizler için bir dilim alacağım ve iç dokusunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kremalı kedi dili pastamız muhteşem, gerçekten kıvam olarak harika oldu. İnanın lezzeti de o kadar güzel. Çok kısa sürede 10-15 dakika gibi bir sürede hazırladık ve birkaç saatte dolapta soğumasını bekledik ve pastamız artık servise hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım sizler de denersiniz ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.